Şimdi kendi resim çerçevemi oluşturmaya başlıyorum. Şimdi az önce elimde göstermiş olduğum iki, iki tane tahtadan annemin yardımıyla ee, bu dörder parçayı oluşturduk. Şimdi ise tutkallarımızı bu görmüş olduğunuz e, eşit bir şekilde paylaştırılmış tahta parçalarımızın üzerine sürüp bekleyeceğiz. Benim şu an e, yapıştırdım. Görüyorsunuz zaten. E, şimdi iki tane boyam, bir tane de fırçam var. Ama hangi rengi kullanacağımı hala karar veremedim. Ben mor yapmaya karar verdim arkadaşlar. Böyle boyuyorum. Kala geliyor bu. Ben mor yapmaya karar verdim. E, mor hem simli hem çok güzel gözüktüğü için bunu seçtim. Fırçayı dans ettirir gibi sürüyorum. Şimdi e, tahtamızın üzerine boyamızı sürdük. Şimdi kurumasını bekliyoruz.